Evet dostlar, geldik şimdi bu farkındalık nedir? Neden önemlidir? Neden değer merdiveninden funnel'a geçişin ilk safhasıdır bu farkındalık? Bugün ondan bahsedeceğim. Farkındalık hedef kitlenize sizi ya da teklifinizi görünür kılan tüm unsurlardır dostlar. Tekrar ediyorum, burası gerçekten önemli. Sizi ya da teklifinizi kitlenize görünür kılan tüm unsurlardır. Paralı trafik ya da organik trafik, diğer bir bakışta Facebook, Google, YouTube veya e-mail aslında en sık kullanılan farkındalık oluşturma mecralarıdır. Farkındalık safhası funnel'ın ilk basamağı ve sürdürülebilir bir iş modelinin hayat suyu olmasından dolayı ayrı bir önemi vardır. Ancak bu safhayı sadece bu tanımla kısıtlamak çok doğru gelmiyor bana. Aslında farkındalık size işinizle ilgili arzu ettiğiniz kontrolü veriyor. Mesela bir havuzu kontrollü bir şekilde doldurmak istediğimizi düşünelim. Bir hayal edelim. Değerli editörümüz Aykut bu konuda bize yardımcı olacaktır. Devam ediyorum. Zamansız ve şiddeti belli olmayan yağmurlar mı? Yoksa arzu ettiğiniz zaman açıp kapatabileceğiniz musluklar mı? Dostlar, hangisi sizin için daha avantajlıdır? Cevabını hepimiz biliyoruz. Yani sahip olduğunuz bu musluk işinizle ilgili size tahmin edilebilir ve ölçeklenebilir bir yapı sunacaktır. Farkındalık aşamasına da havuzu ne zaman ve ne ölçüde dolduracağınızı sizin belirlediğiniz bir sistem diyebiliriz. Evet, gayet de güzel bir tanım oldu. Farkındalığı tam olarak anlayabilmek için 3 tane sorumuz var cevabını bilmemiz gereken. Birincisi, gelen kişinin niyeti. Yani gelen kişi ne niyetle bize geliyor? İkincisi de farkındalık oluşturmanın yolları nelerdir? Üçüncüsü de farkındalık oluşturmak için kritik olan platformlar hangileridir? Gelin şimdi bu soruların cevaplarını hep beraber arayalım. Birinci sorumuz neydi? Gelen kişi ne niyetle geliyor? Bakın, burası gerçekten önemli. Farkındalığı anlamak için önce niyet kavramından başlamamız gerektiğini ve bunun da kendi içerisinde aktif ve pasif olarak ikiye ayrıldığını daha öncesinden de söylemiştim. Şimdi bu konu üzerine biraz daha derinlere inelim. Bir insanın herhangi bir şeyi araması onun bu konuda aktif bir niyetli olduğunu bize gösteriyor. Bunlar kendisine bu işi bir öncelik olarak belirlemiş kişilerdir dostlar. Aktif bir şey aradıkları için örnek verelim mesela Adana'da en iyi kebap restoranları. Bakın, aktif bir şekilde arıyorlar. Ya da Sony A6600 kamera bilgisayara nasıl bağlanır? Bu tarz arama yapan insanlar. Yani ne aradığını bilen kişiler diyebiliriz aktif niyetli olanlara. Peki bu aktif niyetli insanları nerede buluruz? Google, YouTube, Bing ya da Amazon, bunlar hep aktif niyette ziyaret edilen platformlardır.
Buralarda aradığımız insanları bulabiliriz. Bu platformlara giren insanlar ne istediğini bilen, yani o niyette internette gezen insanlardır. Pasif niyetli olan bir kişi ise sizin ona sunacağınız teklifi araştırmıyor ama karşısına çıktığında ya da farkındalığı arttığında ilgi duyuyor ve o ürünü ya da hizmeti incelemek istiyor. Bunları nerede bulacağız? Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn veya işte Google görüntüleme ağı. Bu da örnek olabilir, evet. Pasif niyetli insanları bulmak için kullanabileceğimiz araçlardır. Siz hedef kitlenize nerede nasıl yaklaşacağınızı nasıl bilebilirsiniz dostlar, biliyor musunuz? Onların aktif niyetli mi pasif niyetli mi olduğunu anlamlandırarak bunları bulabilirsiniz. Kitlenize hangi mesajı, hangi teklifi sunacağınızı bu temel ilkeleri bilmeden cevaplamanız çok zor. O yüzden bu platformların tam olarak neye hizmet ettiğini bilmeden reklam vermeye, varlığınızı sürdürmeye veya müşteri çekmeye çalışmamak lazım. Gelelim ikinci sorumuza, yani farkındalık oluşturmanın yolları nelerdir? Farkındalık oluşturmak için temelde kullandığımız iki tip trafik vardır dostlar. Bunlar paralı trafikler ve organik trafikler. Paralı trafikte farkındalık oluşturmak için biraz önce bahsettiğim platformlara para yatırırsınız. Organik trafikte ise para yerine zaman veya enerjinizi kullanırsınız.
Bir örnek verir misin Hasan?
Veririm Burak'cığım, veririm. Sesin çıkmıyordu. Dinliyor musun?
Dinliyorum, dört kulaklı.
Tamam. Tamam. <laughs> Dört kulakla.
Tabii.
<laughs> Tamam. Örnek olarak da ürettiğiniz video veya makale gönderilere organik trafik çekmeye güzel bir örnektir. Son olarak da bu iki trafiği tarif eden bir metaforu tekrardan hatırlayalım dostlar. Paralı trafik bir musluğa benzer. Kontrol sizdedir ve havuzunuzu doldurmak için arzu ettiğiniz zaman ve şiddette açabilirsiniz. Ama organik trafik yağmur gibidir. Zamanını ve ölçeğini yönetemezsiniz. Burada organik trafiği kötü olarak düşünmeyin dostlar. Sadece metafor olarak söyledim. Yani aslında ikisi de bir bütünün iki eşit parçasıdır. Şimdi bizim burada önemsediğimiz iki trafik kaynağı var dostlar. Bunları biz sıklıkla kullanıyoruz ve çalıştığını bizzat kendimiz deneyimledik. İlk olarak bu Facebook ve Instagram. Burada pasif niyetli insanların olduğunu öncelikle bileceğiz dostlar. Bu bize ne sağlıyor? İnsanlar bu platformlara öğrenmek, eğlenmek ya da bilgilenmek için giriyor olduklarını idrak etmemiz lazım. Ve bu platformdaki insanların pasif niyetli olduklarını bilirseniz reklam gösterirken bu bakış açısıyla onları eğlendirecek, öğretecek ve bilgilendirecek içerikleri onlara sunabilirsiniz. İkinci trafik kaynağımız ise tabii ki de Google. Aktif niyetli arama yapılan platformların başında gelir. Peki bu bize ne sağlar? Şöyle düşünelim. Bir dükkanınız olduğunu düşünün dostlar. Müşterilerden bir tanesi ne istediğini bilerek geliyor ve ona doğru şeyi sunduğunuzda ne yapıyor? Hop, hemen satın alıyor. Diğeri ise sadece gezmeye geliyor. Böyle bakınıyor. Bu iki müşteriye aynı mı davranırsınız?
Tabii ki hayır, değil mi? Ama bizler bu biraz önce bahsettiğim temel ilkeleri unutuyoruz. Her müşteriye aynı şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz. Dostlar, farkındalık müşterinin sizle ya da markanızla temasa geçtiği ilk basamaktır. Bir insanla ilk kez nasıl iletişim kurduğunuzu düşünerek bunun benzerini de funnel'ın ilk safhasında kullanmalısınız. Sürdürülebilir ve karlı bir yapı istiyorsanız bu ilk temas noktası olan farkındalığı çok iyi anlamalısınız. Ve ikinci çok iyi anlamanız gereken şey ne? Bu insanlar aktif niyetli mi, pasif niyetli mi? Ben aktif niyetli insanlar arıyorsam nerede, nasıl aramalıyım ve onları nasıl bir farkındalığa ulaştırmalıyım? Pasif arıyorsam nasıl bir farkındalığa ulaştırmalıyım? Bunları gayet iyi idrak etmemiz lazım. Evet, Funnel'ı Anlama serisi FAS'ın farkındalık bölümünde sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Devamı zaten gelecek. Devamından haberdar olmak için kanala abone olun. Ve bu videonun faydalı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa da onlarla gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Unutmayın dostlar, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.